Edinburgh sokaklarında yürürken bir anda karşımıza bu uzun kuyruk çıktı. Ne olduğunu anlamadan yaklaştık ve tabii ki Harry Potter mağazası. Daha içeri girmeden vitrin seni içine çekiyor. Kocaman bir baykuş, yanında da konuşacakmış gibi duran sihirli bir şapka. Gerçekten sihirli bir dünyanın eşiğindesin. İçeri girince kendini bir anda Hogwarts'ta gibi hissediyorsun. Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, Slytherin. Her evin atkısı, pelerini, kupası burada. Harry'nin gözlüğü, Hermione'nin zaman döndürücüsü, Dobby peluşu, hatta her karakterin asası da var. Hem de özel kutularında. Rafların arasında dolaşırken birden biri Expecto Patronum dese şaşırmazsın yani. Sadece hediyelik değil, koleksiyonluk eşyalar da var. Yani Potterhead'ler için tam bir cennet. Burası sadece bir mağaza değil, adeta küçük bir müze gibi. Işıklar loş, raflar ahşap, müzik fonda usul usul çalıyor. Gerçekten büyülü bir atmosfer. Mağazanın ikinci katında ise fotoğraf çektirmek isteyenler için güzel bir alan oluşturulmuş. Eğer yolun Edinburgh'a düşerse kesinlikle uğramalısın. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Bir sonraki büyülü keşifte görüşürüz.